Selamlar herkese. Teşekkürler davetiniz için. Burada bulunmak çok güzel, çok heyecan verici. Tüm konukların hikayeleri de gerçekten ilham vericiydi, paylaşımlar harikaydı. Performans inanılmazdı. Tüyler diken diken oldu. Bahadır ismim. Toplum Gönüllüleri Vakfı'nda çalışıyorum. Şu an kaynak geliştirme üzerine, Kaynak Geliştirme ve Projeler Departmanı'nda, departmanın koordinasyonuyla ilgileniyorum. Sivil toplumla ve gönüllülükle bundan 19 yıl önce tanıştım. 2006 yılında üniversite öğrencisiydim. Kırıkkale Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliği öğrencisiydim. Dolayısıyla sizlerden de davet geldiğinde şunları düşündüm ve yan yana koymaya çalıştım. Beni sivil toplumla tanıştıran hikaye, sivil toplumda kalmamı sağlayan her ne varsa o gelişmeler ve finalde bugün bu toplumda, bu dünyada neye inanıyorum, hangi amaç, hangi ülkülerle sivil toplumda emek harcamaya devam ediyorum, bir miktar bunları paylaşmaya çalışacağım. Zaman zaman konuşmacılar pas attılar sizlere. Sizler de o pasları çok güzel karşıladınız. Küçücük bir soru, sonra hemen devam edeceğim. Şu ana kadar bir sivil toplum kuruluşunda gönüllü olarak yer alan, çalışan, emek harcayan kimler vardır aramızda? Peki, teşekkürler. 3'te 1 gibi görünüyor, çok kaba bir hesapla. Türkiye'de gönüllü çalışmalara katılım oranı en son 2019 yılında ölçüldü. Bilgi Üniversitesi Türkiye'de gönüllülük araştırması sonuçları diyor ki, Türkiye'de gönüllü çalışmalara katılım %6, %7 düzeyinde. Biraz böyle işte ülke coğrafyasının dışına çıkınca, Avrupa'ya doğru ilerleyince Balkanlardan %13, %14'lerle karşılaşıyoruz. Avrupa'nın kuzeyine doğru ilerledikçe Almanya ve Fransa'da %30, %35'ler geliyor. Toplumun %30, %35'i gönüllü çalışmalara katılıyor. Kuzey Avrupa ve Amerika'da da işler iyice değişiyor ve karşımıza yeni bir kavram çıkıyor. Örgütlü toplum, örgütlü hareket eden toplum. Ve bu örgütlü toplumda insanlar gerçekten yaşantılarında hangi sorunlarla karşılaşırlarsa bunlara yan yana gelerek birlikte çözüm üretiyorlar.
Bahadır, senin yolun nasıl düştü? Sen nasıl başladın bu çalışmalarla? Valla birçok üniversite öğrencisi üniversite yıllarında bursa ihtiyaç duyar. 2020'den bu yana üniversiteli gençlerin ihtiyaçları araştırmaları yapıyoruz. Toplum Gönüllüleri Vakfı ve KONDA araştırma ile birlikte. O araştırmaların sonucu diyor ki birinci sırada hiç değişmez. Burs ihtiyacı elbette oldukça yüksek, ekonomik zorluklar vesaire malum. İkinci sıra 2020'de el değiştirdi. 2021'den bu yana üniversiteli gençler arasında ikinci sırada psikolojik destek ihtiyacı ikinci sırada ve yerini kaybetmeye hiç niyeti yok, orada duruyor. Ciddi bir problem olarak. Peşinden takip edenler işte bir takım elektronik araçlara erişim, bir takım ders kitaplarına erişim, staj imkanları, mentorluk imkanları gibi sıralanıyor. Dolayısıyla benim gönüllülükle tanışmamda da ilk unsur şuydu. Ya burs ihtiyacı var ve nereden bulabiliriz? Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın internet sitesiyle karşılaştım. Başvurdum gönüllü olmak için ve bir toplantıya davet ettiler. O toplantıda arkadaşlar duyduğum proje ve çalışmalar oldukça etkileyiciydi. Ama hani bunları yapacak zaman yoktu. Bunları harcayacak enerji yoktu. Nasıl gidecektik ki bu güzel şeyleri yapmaya? Ve benim niyetim de şuydu. Bu oryantasyon tamamlandığında kapıdan çıkacağım ve gideceğim. Kendi hayatıma dersler, işte başka uğraşlar devam edecek. Çıkmak üzereyken ekibin koordinatörü dedi ki, ya Bahadır, sayısal bölümde okuyorsun, evet. Biz bir köy okulunda ders veriyoruz. Ders veriyorsunuz. Destek olmak ister misin gönüllü olarak? İlk kez bir sivil toplum kuruluşunda bir gönüllü faaliyet davetine orada evet dedim. Ve haftanın bir günü bir köy okulunda gönüllü olarak dersler vermeye başladım. Etüt dersleri, sosyal faaliyetler, sosyal etkinlikler. Oradan sanıyorum zihnimde kalan en temel duygu şu: hayatımda ilk kez kendimi çok işe yarar hissettim. Birinin hayatına dokunmak, birilerine etki edebildiğini görmek oldukça heyecan vericiydi. Sonra devam etti bu çalışmalar. Toplum Gönüllüleri Vakfı'nda da kültür şudur: bir sorumluluk üstlenirsin, o sorumluluğu yerine getirdikten bir süre sonra karşına yeni sorumluluklar gelir. Etrafındakiler başka öneriler sunarlar ya da sen talip olabilirsin. Projenin sorumluluğu peşinden dediler ki İstanbul'da bir toplantı var.
İstanbul'da toplantı var, güzel, gidebilirim, katılabilirim Kırıkkale'yi temsilen. Ve fırsat bu fırsat babaanneyi de ziyaret ederim, ne güzel olur. Peki dediler, gidiyorsun. Dedi nerede kalacağız? Hani ben babaanneyi arayayım, orada kalırım. Yok yok, otel ayarlanıyor. Peki, niye otel ayarlıyorlar? Sorusu bende şey böyle, boşluk. Tamam biletimi alayım falan. Ya hayır, olur mu? Ulaşımını da karşılayacak vakıf. Peki, işte gittiğiniz yerde 3 gece 4 gün kalacaksınız, yemekler, içecekler, işte insanlar olacak falan. Tokatlıyım bu arada ben, Tokat Zile. Ve Anadolu'da özellikle şu duygu çok hakimdir. Hani öyle yetişirsin, ben öyle yetiştim. Ya hayırdır yani, niye otel, niye yemekler karşılanıyor, neden bizi bir araya getiriyorlar? Ve bu soruları düşüne düşüne şunu hatırlıyorum. İşte odada son hazırlıklar, aşağı ineceğiz salona. Ya ne olabilir ki yani, hani başıma ne gelebilir ki? Nihayetinde çok da kötü insanlar değildir herhalde, tanımıyorum ama. Aşağı salona indim. Ve şöyle bir dünya ile karşılaştım. Üniversite öğrencisi gençlerin Türkiye'nin dört bir yanından elleri kalkıyor, elleri iniyor, bir takım fikirler paylaşıyorlar. Bir sonra söz alan, bir önce söz alanı yok etmeye çalışmıyor. Fikrinin ne kadar saçma olduğunu falan söylemiyor. Aksine bir takım önerilerle fikir gitgide yukarıya doğru tırmanıyor. İnanılmaz lezzetli gelmişti bana o an. Sonra şu delilikle karşılaştım. O an gerçekten delilikti benim için. Ya işte bilmem kaç milyon bütçesi olan bir sivil toplum kuruluşu görüyoruz internette. Çok tanımıyorum ama. Nasıl olur da gençlerin verdikleri bir takım kararlara karar verici sizsiniz, siz nasıl isterseniz öyle yapacağız diyerek onları alır ve kendi işleyişine bunları adapte eder. Toplum Gönüllüleri Vakfı'nda ilk ulusal etkinlik, şehir dışındaki ulusal etkinlik, beni burada kalmaya ikna eden hikaye bu oldu. O güne kadar ne ailede, ne yaşadığım şehirde, ne işte lisede, üniversitede, yaşadığım mahallede, hiçbir yerde sözlerimin bu kadar etki edebildiğini ne görmüştüm ne de tanık olmuştum. Dolayısıyla dedim ki evet, ben burada galiba bir süre kalacağım. O toplantıda arkadaşlar karşımıza şey çıkıyor, Gazi TOG. 15 projeyi aynı anda yapan o müthiş ekip. İşte 500 gönüllü bir arada hareket ediyorlar. İşte Ege TOG çok markaydı o dönemler. Ya da işte biraz daha Anadolu'dan Kayseri TOG ekibi yerel kaynaklarla çok güzel işler yapıyorlar. Biz Kırıkkale'de bir tane projeyi zar zor yapıyoruz yani. Gidiyoruz, gönüllü eğitim yapıyoruz. Ama o kadar. 20 kişiyiz zaten. Döndüğümde dedim ki arkadaşlar hadi Daha çok insana ulaşacağız. Daha çok genci harekete geçireceğiz, arkadaşlarımıza söyleyeceğiz. Bizim proje sayıları oldu böyle 4, 5, 6 ve hakikaten ses getirmeye başladı. Bir süre geçti aradan. Duydum ki vakıfta eğitmen olunabiliyormuş. Eğitmen, üniversiteli gençler eğitmen oluyorlar. Akranlarına, yaşıtlarına bir takım konularda eğitimler gerçekleştiriyorlar. Yani heyecan vericiydi ama şu açıdan zordu. Ya eğitim vermek de kolay değildir ki yani birilerinin karşısına çıkacaksın, bir şeyler aktaracaksın. Çok zor bir şey yani, benim formu doldurdum. Ve kabul ettiler. Yine İstanbul'a davet ettiler. Bu sefer bir eğitmen eğitimi. Bir hafta yine bir otelde bir eğitim içerisine girdik. Formal olmayan eğitim metotları, belki duymuşsunuzdur, buradan sonra bakmak isteyebilirsiniz. Avrupa'da, Türkiye'de, dünyada gençlik çalışmasında çok kullanılan bir metodolojidir. Uygulamaya dayalı bir eğitim sistemi aslında. Bir takım deneyimler yaşatır katılımcıya, o deneyimler üstüne konuşturur, duygularını, hislerini, bir takım bilgileri fark etmesini sağlar. Ben bu eğitim metodolojisiyle Toplum Gönüllüleri Vakfı'nda tanıştım. 2007 yıllarında eğitmen oldum. Eğitmen olmakta şöyle bir güzellik vardı. Bence bu puzzle'ın önemli hikayelerinden biri. Vakıf artık diyor ki eğitmen olana, kendi şehrinde değil, başka şehirlerde eğitim yapacaksın. Bunun bir örneğini şurada görüyoruz. Avrupa'da gençlik çalışmasında kültürler arası öğrenme çok önemlidir. Başka şehirlere, başka ülkelere gidersin. Toplum Gönüllüleri Vakfı da bunu Türkiye içinde çok güzel kurgulamış. 2002'de kurulduktan sonra. Dolayısıyla ben hayatımda ilk kez hiç ayak basmadığım şehirlere, hayatımda ilk kez yan yana duramam galiba dediğim kimliklere sahip arkadaşlarımla karşılaştığım şehirlere, ya böyle de proje olur mu, buna bizim gücümüz yeter mi, gençler bunu yapabilir mi dediğim onlarca farklı şehre bu eğitmenlik sürecinde gittim. Gönüllülük konuştuk. Bir fikrin aşama aşama nasıl projeye dönüşebileceğini konuştuk. Kaynak geliştirmeyi konuştuk. Yerel nasıl harekete geçirilir, insanlar nasıl dahil edilir? Ve finalde de ekip çalışması konuştuk. Farklı kimliklere sahip gençler nasıl yan yana gelebilirler? Birlikte omuz omuza ortak amaçlar için, ortak iyi için nasıl hareket edebilirler? Bunu tartıştık eğitimlerde. Ve şu inanılmaz haz verdi. Başka başka şehirlere gidiyorsun Bahadır ve o şehirlerde buluştuğun insanlardan sonra şöyle haberler geliyor. Bahadır, biz bir yeni projeye başladık.
Tutuk evindeki çocukları ziyaret ediyoruz. 12-18 yaş arası suça sürüklenmiş çocuklarla bir araya gelip onların hayata adaptasyonu için çalışıyoruz.
37 dakika kaldı. İkisini ya. İkisini.
Bu gerçekten bizim yaptığımız eğitimden sonra mı oldu?
Yok ama 15 dakikada kalıyor ya.
Evet, orada karar verdik ve yapmaya başladık.
15 dakikada kalıyor ya.
Bir başka şehirden haber geliyor.
15 dakikada. Bitmesi lazım.
Yani biz birkaç kişi üstüne düşündük.
Bitiyor mu zaman? Hı? Bitiyor mu zaman? Yetişiyor mu Hı hı.
Liseye hazırlanan öğrencilerin bazen maddi imkanları çok kısıtlı.
Şu an.
İşte kitapları yok, ders alamıyorlar, birçok zorluk yaşıyorlar.
Ama 39 mi? 37 mi?
Bahadır biz onlara ders vermeye başladık ve ekibimiz artık 100 kişi oldu.
37. Akarken şey takamıyoruz değil mi?
100 gönüllü bunu yapıyoruz.
Hı? Yok, formatlamadım.
Birçok şehre yayıldı.
Bunu keserim ama ses kullanırım.
Bu örnekleri duymak, bu projeleri duymak beni gerçekten gönüllülük zamanında da çok heyecanlandırdı. 2011'de mezun oldum.
Sence bitiyor mu? Evet.
Mezuniyet sonrası Toplum Gönüllüleri Vakfı Eğitim Departmanı'nda çalışmaya başladım.
3 dakika var arasında. Biterse şayet 3 dakikada.
Ve aslında bu sefer işin mutfağında her şeyi kurgulayan ama kurgularken de tek derdi gençlere alan açmak olan bir kurumda çalışmak gerçekten bugün beni ben yapan önemli detaylardan bir tanesi.
Sonra kart takarsınız. Yok. Hı? Bunu yapacağız. Yapacağız. <laughs> Kart yok ki.
2015'te bir yol ayrımı geldi önüme hayatımda.
Bu saçları çok konuştu ya.
Dedim ki ya sivil toplum, sivil toplum çok güzel.
Şimdi
İnsan gerçekten ortaya çıkanlardan haz ve heyecan duyuyor. Ama bir yandan da hayatın gerçekleri var ya, yani acaba doğru bir sektör seçimi yapamadım mı? Hani istediğim, arzu ettiğim hayatı da çok yaşayamıyorum gibi bir kırılmaydı orası. Ve 2015'te Kaynak Geliştirme Departmanı'na geçtim. Vakıftan ufak ufak gitme zamanı gelmiş olabilir diye. Buradan şirketlere belki gideriz, kurumsal sosyal sorumluluk falan. 2019 yılında saha ve eğitim tarafına tekrar döndüm arkadaşlar.
şunlar var ama bunlar da yavaş kart. Acaba çalışmaz mı?
5-6 yıl boyunca Bahadır anlatıyorsun da senin işin ne tam olarak?
Kart yavaş. Eski kart gibi.
Ne yapıyorsun? Benim işim ve derdim şu, gençleri örgütlemek.
Öyle. Deneriz. Deneriz. Bilmiyorum. Bir tanesi şayet takarsın.
Gençleri daha iyi bir yaşam için, sahip oldukları hakların farkına varmaları için, bunu özgürce talep edebilmeleri için örgütlemek, yan yana getirmek.
Şimdi sil bir tanesiyle bir Ama ses kullanacağız. Evet.
Yetişkinlere de ya bakın gençler müthiş işler yapıyorlar, harika projeler yapıyorlar, onlara destek olmalısınız demek aslında benim yaptığım iş.
Şeye bağlı yani. Şu an bitmesi lazım. 15 dakika oldu.
Şöyle tamamlayayım hikayeyi.
Önünde dakika yazıyor. Yazıyor mu?
Geldiğimiz yerde yıl 2025.
Hı.
Valla zaman zaman maratonlarda koşuyoruz. Şirketler, koşucular, yetişkinler, Koç Lisesi'yle çok koştuk bu arada. Koç öğrencileri takımlar oluşturdular, bağışlar topladılar. Çok net hatırlıyorum. Okulumuzda bir toplum gönüllüleri kulübü olduğunu iddia edeceğim ama kapanıp var peki. Hala duruyor. Belki canlandırmak mümkün olur. Son sözüm şudur.
Sivil toplum, farklı kimliklere sahip insanların, TOG özelinde gençlerin yan yana durdukları ve bir vizyon çerçevesinde hareket ettikleri yerdir. Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın vizyonu arkadaşlar toplumsal barış. Toplumsal barıştan anladığımız şey de kimliği ne olursa olsun, farklılığı ne olursa olsun herkesin haklarına eşit biçimde erişebildiği bir toplum hayali, bir dünya hayali. Biz Türkiye'nin her köşesinde 21 bin üniversiteli gençle gece gündüz o gençler proje üretiyorlar. Biz de onları desteklemekten keyif alıyoruz. Son soruyu bırakıyorum. Siz hayatınızda ne tarafta olacaksınız? Bir şöyle bir durum ve tercih var. Hayatı biraz kabusa çevirmek, ayrımcılıktan yana olmak, savaşlar, yıkımlar. Burası durmayı tercih etmediğim yer kendi adıma. Bir de bu tarafı var. Orada da eşitlikten, özgürlükten, barıştan, adaletten yana olmak, bunun için mücadele etmek. Aynı yolda yürüdüğümüz için çok mutluyum. Teşekkürler.